Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Videoya geçmezden evvel eğer videoyu beğendiyseniz beğen buton tuşlarına basmayı ve bildirim butonuna basmayı unutmayın. Yakışıklı oyuncu Burak Özçivit, eşi güzel oyuncu Fahriye Evcen, oğulları Karan Bebek'le yepyeni fotolar paylaştı. Sevilen çiftin aile fotoları Instagram takipçileri tarafından çok beğenildi ve tıklama rekorları kırdı. Videomuz bu kadar arkadaşlar. Eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.